Çok önemli bir noktaya değindiniz. Çünkü kulaklarının iri olduğunu düşünen ya da kepçe kulaklı olduğunu düşünen çoğu kişi saçlarını at kuyruğu ya da topuz yapamaz, kısa kestiremez. Ben hemen e, kepçe kulağın e, özellikle gençlerin, çocukların psikolojisini nasıl etkilediğine gelmek istiyorum. Çünkü siz pek çok hastayla, pek çok hasta yakınıyla yakından konuşuyorsunuz. Bu ameliyatı olmadan önce size sıkıntılarını anlatıyorlar. Neler yaşıyorlar?
Şimdi birincisi çocukluk yaşlarından başlayalım. Özellikle ilkokul çağlarında veya ortaokul çağlarında çocuklar çok acımasızlar. Ee, kepçe kulak deformitesi olan arkadaşlarını olabilecek en kötü şekilde, en e, ağır laflarla eleştirdikleri için çocukların psikolojik gelişimleri bozuluyor. Tabii okul başarıları çok ciddi ölçüde etkileniyor. Bu çocuklar içe kapanık oluyorlar. Ee, sosyal sorunlarla önüm, ilerleyen yıllarda karşılaşma olasılıkları çok yüksek. Erişkin hayata geldiğimizde ise e, bayanda da erkekte de hemen hemen aynı sorun. Sosyal çekingenlik çok fazla. Mesela birinden hoşlanıyor ama gidip konuşamıyor. Düşünüyor ki ya benim kulağım kepçe, benden kesin hoşlanmaz. Kesinlikle kendini bir kısıtlama altına alıyor. Bayanlar en azından biraz daha şanslılar erkeklere göre, saçla kapatıyorlar bunu ama erkeklerin durumu özellikle erişkin yaşlarda daha da dramatik ölçüde kötü hale geliyor. Tabii içlerinde bu tür hastalığa, rahatsızlığa sahip olan kişilerin bazıları çok barışık da olabiliyorlar. Bu tamamen ailenin onlara gösterdiği destekle orantılı, kişinin kendine güvenmesiyle orantılı. Ancak her halükarda bu tür rahatsızlığı olan kişilerin büyük çoğunluğu ciddi sıkıntılar yaşıyorlar.